Herkesin Yapabileceği Tarifler sayfama, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün size bizim evimizin en favori yemeği olan fırın poşetinde tavuk tarifiyle geldim. O zaman geçelim malzeme listesine. Fırında tavuk için malzemeler: bir tane bütün tavuk, bir tane fırın poşeti, bir miktar su kaynatmak için canlarım. Öncelikle canlar, tavuğu düdüklüde 3-4 dakika kaynatıyoruz. Siz kendi düdüklü tencerenizin süresinde kaynatın lütfen. Benimki 3-4 dakikada kaynatabiliyor. Tavuğumuz kaynadı canlarım. Şimdi dışına süreceğimiz sosuna geçelim o zaman. Bir tatlı kaşığı salça, ketçap, yoğurt, zeytinyağı. Damak tadınıza göre tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, köri, varsa tavuk baharatı canlarım. Diğer tarafta bütün baharatları karıştırıyoruz. Tavuğun her yerine sürüyoruz. Fırın poşetine koyuyoruz. Poşetin ağzına içinden çıkan tel aparatıyla bağlıyoruz ve poşetin üzerine birkaç tane delik deliyoruz. Alt üst ayarda fansız 180-200 derecede kızarana kadar pişiriyoruz canlarım. Sıcak servis ediyoruz. Bu kadar. Afiyet olsun. Canlarım, fırında tavuğun yanına da evinizde olan sebzelerden fırın poşetinde pişirebilirsiniz. Ben patates, havuç, soğan, biber, sarımsak, domates, bunları da diğer poşetin içinde pişireceğim. Alın size çok güzel bir akşam yemeği. O zaman bize afiyet olsun.